Bu 5 belirtiden bir veya birkaçı sizde varsa, bakacağınız ilk yer bağırsaklarınız olmalıdır. İlk olarak eğer sürekli şişkinlik ve kabızlık yaşıyorsanız bağırsağınız zorlanıyor olabilir. İkincisi, sedef. Egzama, mantar veya sivilce gibi cilt sorunlarınız varsa bunların sebebi de bağırsağınız olabilir. Üçüncüsü, aniden gelen duygu değişimleri, öfke patlamaları veya beklenmedik gözyaşları. Bunlar da bağırsak sağlığınızın duygularınızı etkilediğinin göstergesi olabilir. Dördüncüsü, sürekli halsiz hissetmek, bir hastalıktan diğerine koşturmak. Bu durum bağışıklık sisteminizin zayıfladığının en önemli belirtisidir. Beşincisi, eğer sürekli yorgunsanız, 7/24 süren yorgunluk sağlıksız bir bağırsağın işareti olabilir. Özetle vücudunuzu dinleyin. Eğer bu belirtilerden herhangi birini fark ederseniz, zararlı bakteriler ve iltihaplanma sorunlara yol açıyor olabilir. Bunlar için doğal yöntemlerle bağırsak floranızı güçlendirebilirsiniz. Bilgi sahibi olun, sağlıklı kalın ve daha fazla bilgi için bize ulaşın.